Yepyeni bir Farming Simulator yirmi ikiden herkese selamlar, sevgiler dostlar. Ne haber, nasılsınız? Keyifler yerindedir inşallah. Karadeniz bölgesindeyiz. Trabzon Of'tayız arkadaşlar. Oflaya oflaya gidelim bakalım. Arkadaşlar yukarıda şöyle yakınlaştırayım. Ucu gözüküyor azıcık. Orada benim evim var ve garajım var ufaktan bir. Tavuklarım falan var. Evet. Bu bölümümüzde arkadaşlar yine e, yirmi tane ineğim var. Bu bölümde arkadaşlar büyükbaş küçükbaş hayvanlarımız olacak. E, sütten para kazanmaya bakacağız. Gördüğünüz gibi sıfır T L ile başlıyoruz. bin üç yüz seksen dokuz T L'miz var. Bunlarla neler yapabiliriz? Şöyle bir e, ekipmanımız var. Yonca ekipmanımız. Daha sonradan e, borçla, krediyle bir şeyler yapacağız işte bu buğdaylar için, hasat için. Şu da benim süt makinem arkadaşlar. Artık manuel sistemde çalışacağız. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz bu haritamızda. Haydi bakalım fazla uzatmadan geçelim videomuza. Let's go. Burası arkadaşlar benim yonca tarlam. Aslında hemen buraya bir ahır diktik. Ahır kondurduk. Buradan da yonca işlerimizi halledeceğiz. Yonca işlerimiz yakın. Diğer tarlalarımıza bakacağız. Satın alacağız hep birlikte sizlerin gözü önünde. Ama satın almadan önce kredi başvurusuna gideceğiz. Şimdi şöyle bir yonca işlemime başlayayım ben. Biraz e, acele ettim arkadaşlar. Buraları bıraktım. Buralar zaten hiç önemi yok. Diğerleriyle birlikte zaten yonca hemen çıkan bir mahsuldür. Bir ot biçimidir. Şu an almıyoruz. Evet, biçilmemiş yerden gidiyor çünkü. Arkadaşlar diğerler zaten büyüdüğü zaman aynı boyuta gelecekler. O yüzden fazla bir e, önemsemedim orayı. Şuradan bir derin dönüm yapalım bakalım. Şimdi burada otomatik sistem niye çalışmadı? Otomatik sistemi çalışması lazım şu an arkadaşlar. Ama çalışmadı, evet. Aa, biz bir şey unuttuk, tamam.
Heh, şimdi oldu. Ya videoya girmeden önce arkadaşlar bütün hepsini ayarlıyorum ama daha sonradan videoda ne oluyorsa durduk yere bir şeyler oluyor. O yüzden biraz zaman geçirdik ama kusura bakmayın. Şöyle buralarda su akıyor arkadaşlar. Buralarda akarsular var. Akarsular bizim işimizi yarayacak. Ahıra su taşıyacağız. Su çekeceğiz. Su, suyun yakın olması güzel bir şey. Yalnız buğday tarlaları buralarda yok. Ama biz aldıktan sonra ekebiliriz. Şöyle fazla uğraşmayacağım. üç, altı. on on iki tane olursa yeter. altı tane daha basarsak yeter yani şu anlık. Buralara, buralara bir ayar çekeceğiz artık. Arkadaşlar şu an tam Karadeniz bölgesini anımsatıyor bize. O yüzden Karadeniz'e taşındık. O yüzden off dedik adına. Oo, karşıdaki şelaleden geliyormuş o ses. Su sesi diyorum, arkama bakmıyorum ya. Karşıdaki şelaleden geliyor arkadaşlar. Şelalemiz var. Dere tepemiz var. Bol yeşilliğimiz var. Güneşimiz o biçim. on numara bir memlekete taşındık diye düşünüyorum. Buradan çıkması biraz zor olur ama ilerleyen zamanlarda bakacağız. Buradan da geçeceğiz. Buralarda da geçeceğiz arkadaşlar. Buralardan da taşınacağız başka bölgelere. Ama buralar biraz daha hoşuma gitti. Yeşilliği bol, havası mis. Yani uzun bir süre kalmak istiyorum buralarda inşallah, bakalım. Zaman neyi gösterecek. Bence bu kadar yeter. Bence bu kadar yonca balyamız yeter. Şimdi indirme sistemine geçelim. İndirme sistemini de beğendim arkadaşlar. İndirme sistemimiz çok güzel. Direkt otomatikmen indiriyor zaten. Şöyle elimize de atıyoruz.
Tamam. Tamamdır. altı bin dokuz yüz doksan bir litre besinimiz var arkadaşlar. Yoncamız var yani. Şöyle bir bakalım. Hele bir bakalım şöyle. Vay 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 vay, süper. Süper. Hayvanlarımız süt ineği arkadaşlar. Direkt süte bağlandık. Direkt sütten başlıyoruz. İlerleyen zamanlarda artık zaman ne gösterirse ona göre bir, bir şeyler yapacağız. Bura neymiş la? Oo, bura değişik bir yer. Aman diyeyim, oraya girmeyelim, çarpılabiliriz. Şimdi dostlar, buraya ekipmanımızı koyduk. Şu iplerimizi bir açalım. Makinamızı alalım. Makinamız süt bölümümüze geçecek. Veya da içeri koyacağız. Burada artık sağma işlemi yapacağız yani. Şöyle içeriye koyarsak burada işimizi göreceğiz bununla. Çünkü tamamdır. Bunun içine bir elektrik çekmek gerekiyor. Çünkü elektrikli. Elektrik de şarj oluyor. Akülü arkadaşlar. Bu ne la? Benim şimdi ekipmanım buralarda ee, rezil olacak diyeceğim de. Şuraya bir yere güzel bir barınak tarzında bir şey yapmam lazım. Hemen ahırın arkası olabilir. Buraya bir ayar çekelim hemen. Ekipmanımı buraya koyayım. Ya, ya da lan kafası çıkmış oradan. Dur, göstermeyelim onu. Ekipmanımız buraya konacak arkadaşlar. Yani bence şöyle yapalım. Evet. Traktörümüzü buraya koyalım. Ekipman bölümümüzü bu tarafa yapalım. Şu karşı taraf benim değil. Burası boş. Boş bölgeye ekipmanlarımı koymuştum ben. Şuraya hemen bir ayar çekelim. Barakalar. Şöyle değişik, böyle ufak. Üstü kapalı bir yer olsun yeter. Bu neymiş? He, mağaza alanını buraya çekeceğiz. Olmaz bu. Tamam, şimdi olacak bakalım istediğimiz. Hep yanlış yerlere giriyoruz. Hep.
Yeterli paramız yok. Aha, aynen bizim paramız yoktu. Şöyle bir şey istiyorum aslında ama. Ha, paramız yoksa sıkıntı yok. Süt satar alırız. Yaptırırız arkadaşlar. Evet, fazla bir uzun bir video olmayacak arkadaşlar bu. Ee, o yüzden hemen traktörümü bir çıkarayım ekipmanını. Arka mı ön mü bu? Tamam. Bununla işimiz zaten hep burada bu ekipmanlarla. Yukarı doğru geçelim. Şöyle benim eve doğru geçelim arkadaşlar. Bir evi de göstereyim sizlere. Burada e, tavuklarım var. Şöyle bir yakınlaştırayım da. Oo, bayağı bir açılmışlar. Ördeklerim var. Horozum var. Civcivlerim var arkadaşlar. Ördek civcivlerimiz var. Şöyle benim bölgesi bura. Mekana geldik. Öyle dursun, bir şey olmaz. Şurası benim değil arkadaşlar. Burada e, komşunun hayvanları var. Yani burayı da böylece kesmiş olduk. Şuradan benim şu çizgiden itibaren. Bunlar benim hayvanlar. Ördek, bilmem tavuk, civciv, siyah tavuk, deli tavuk, beyaz tavuk. Bak bak bak, bu da delirdi. Bu da kafayı yedi. Şöyle bir evimize girelim. Oo. Mikro diyor. Mikrodalga. Mikronun mikrodalgası var. Burada en son muz yiyecekmişim, unutmuşum. Böyle güzel bir de buzdolabım neyim var. Şöyle bakalım. Burada işte yemek yemeye şeyim, e, masam. Şöyle size televizyondan ne açayım? Şuradan televizyondan benim şöyle kısa bir videomu açayım arkadaşlar. Onu da seyredelim. Daha sonra sizlere veda ediyorum. Evet, bugün e, video yok. Video çekemedik arkadaşlar. Biraz e, ekiple alakalı işlerimiz var. Biraz ekip kurmaya çalışıyoruz. Sıkıntılarımız oluyor. Yani o yüzden bugünlük böyle bir video çekeyim atayım dedim. Kanal boş kalmasın amaç. Niye gidemiyoruz biz?
Oo vallahi gidemiyorum ben. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Biraz da aşağıları gösterelim mi? Biraz da şöyle bir iki üç dakikada aşağıları gösterelim arkadaşlar sizlere. Bu haritayı zaten bilenler vardır. Bilmeyenler için şöyle bir gezinti yaparım uçak uzak. Ee, şaşırdım, konuşamıyorum. Ufaktan bir gezinti yapalım arkadaşlar. Bu bölümden, bu yoldan, evet şuradan bir çiftliğe iniş var. Sol taraftan da şehre gidiş var. Zaten buradan da çiftliğin içinden veya kenarından şehre gidiyoruz. Buralar güzel memleketler. Buralara bol bol yağış var arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Yollar biraz değişik, evet. Yalnız bizim traktör de yani jet gibi. Uçak gibi aynı. Lan tüh, boşuna geldik ha. Şeyi ta-, tankı taksaydım. Şuradan bir yerden su götürürdük ya. Şöyle bir çiftlik var arkadaşlar. Büyük bir çiftlik. Tabii ki oradan giremiyoruz. Yasak orası. Orası başkasına ait. Ben o zaman ne yapayım biliyor musunuz? Şuradan gideyim. Hızlı bir şekilde geçeyim. Oo, bayağı hoplamalı zıplamalı buralar ya. Hızlı bir şekilde geçeyim arkadaşlar. Benim tankeri alayım. Hem su dolduralım hem bir de gelişte ana yoldan gelelim. Aynen sol taraftaki yoldan gelelim. La buralar çok tehlikeli ya. Acayip yeşillik ve su var arkadaşlar. Bu bölge çok hoşuma gitti. Oo bak arılar var burada. Komşularımızın arıları falan var. Ben de arı alacağım. Arı yapacağım. Arı işine başlayacağım. Baldan da kazanacağız. Sütten de kazanacağız. Bal gibi, süt gibi işimiz olacak. Hepsi de bal gibi. Hepsi de tatlı iş. Yavaş oğlum. Şimdi arkadaşlar ana caddeye çıkalım. Bir de orayı tanıtalım sizlere. Ben de gezmiyorum. Ben de sizin sayenizde geziyorum şu an. Şelale neredeydi? Oo, şelale buradan akıyor. Vay. Suyu çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Evet, şimdi bakalım. Buranın trafiği acayip kalabalık dostlar. Acayip akıcı böyle var ya, çok tehlikeli aslında. Aşağıdaki tarla güzelmiş. Evet, buğday tarlası gözüküyor. Bir de çekirdek tarlası. Bunun ikisi çok güzelmiş. Bunun ikisiyle anlaşabilirsek. Ama önce bir banka işimiz var. Banka işimizi halledersek bunun ikisini de hallederiz inşallah. Şöyle bakalım. Evet, sağdaki tarla da güzelmiş ama büyük. Bize çok gelir biraz orası ya. Bura nereye iniyormuş? Oo, buradan su doldurabiliriz. Evet. Buradan su doldurabiliriz dostlar. Vay, şelalenin suyu buradan şehre gidiyor arkadaşlar. Burada ne varmış? Oo, elektrik falan üretiyorlar burada. Şuradan alma şansımız var mıdır? Süper. Tamam. Allah süper oldu dostlar. on numara beş yıldız. Hangi, hangi yolumuzdan gidelim? Ya bu taraf uzun geldi değil mi? Bu taraf biraz uzak. Şuradan gidelim yavaş yavaş. Şimdi bize su her zaman lazım olacak arkadaşlar. Özellikle koyunlar için. Koyunlar için çok suyu, suya ihtiyacımız var. Buradan devamlı çekmek zorundayız. Yukarı e, depo koydurabilirim. Zaten depoya da mecburen aşağıdan su basamayacağımız için ben götüreceğim, ben taşıyacağım. Devamlı. Yani bol bol işlerimiz olacak böyle. Traktöre de bir bakım yaptırmam gerekiyor dostlar. E, Deutz servisi var burada. Orada yaptırıyoruz işlemlerimizi. Orada bir e, tork düşürtmemiz lazım. Çok hızlı gidiyor çünkü. Ayar yapamıyorum ben bunda.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ufak bir tanıtım olmuştu. Daha tanırsınız yani burada çalışa, çalışmaya başlayınca daha çok tanırsınız memleketimizi. Yavaş yavaş şehre doğru da iner çıkarız yani. Bir yanaşalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yapmayı, arkadaşlarınızla dost-, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.